Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hep beraber yine Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, önceki videomda sizinle birlikte hep şey yapmıştık, Rico'yu açmıştık arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar başka karakterlerle falan oynayacağız arkadaşlar şimdi. Hemen biraz açılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, bu arada lütfen video geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tür videolar için hep Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar. Ama hep Brawl Stars çekiyorsun, hani başka videolar çek diyenler için tabii ki de başka videolar çekerim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şuradan hangi karakterle oynasam diye düşünüyorum arkadaşlar. İlk başta Poco'yla mı başlasam ya da ikinci en son Dynamike ile oynayacağım. Bu arada arkadaşlar yeni etkinlik açıldı. Gördüğünüz gibi büyük oyun. Büyük oyun oynayabilirim arkadaşlar. O zaman ilk buna başlayalım. Ve herhalde büyük oyun olduğu için çok güçlü bir karakter seçelim. O zaman arkadaşlar ben kurumumu seçmek istiyorum. Hemen oynayalım. Ben büyük oyunu anlamadım arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte oynuyorum ilk defa. Ben bunu anlamadım. Arkadaşlar çok güçlü ve onu öldürmemiz gerekiyor. Süremiz var. Anladım. Süremiz bitmeden arkadaşlar öldürdü beni maalesef. Biraz fazla güçlü. Frankly. Bunu arkadaşlar bunu ben size şey olarak önerebilirim. Yani çok arkadaşlarınız varsa en güçlü karakterinizi seçin.
Bayağı güçlü yani. Hemen. Arkadaşlar ölecek gibi gözükmüyor maalesef. 20 saniyemiz de kaldı. Hayır arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar çok güçlü olduğu için öldüremedik onu. Salih'miş. Bir dakika, hemen bir şeyler açıldı. Bir tane büyük kutu açalım. Bir tane de savaş kutusu açalım. Arkadaşlar bu arada ben oynadım. Bir dakika. Şey arkadaşlar 1400 tane elmasım oldu. Evet arkadaşlar Oi diye biri var. Şimdi onu davet ettim. Tanımıyorum aslında ama olsun, birlikte oynayalım diye. Hemen arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben bir dakika hemen bunları almamıştım önceden. Sizinle alalım. Ücretsiz kutu. Hemen oynayalım. Neyse arkadaşlar. Oyuncu başka bir takımdaymış. O yüzden biz de kendimiz oynayalım. Bu arada herhalde bunda görev var. O bizde B var. Güçlüyüz yani. Ah be arkadaşlar, maalesef. Maalesef öldüm arkadaşlar. Ah be arkadaşlar, öldüm maalesef. Şu anda eşitiz. Ha, onlar bir eksildi.
Ah be arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, ben kazandım. Biz kazandık yani. 3 maç kazanalım o zaman arkadaşlar. Tekrardan oynayalım. Emz falan var. Aa, arkadaşlar onlarda Crow var ama biraz kötü bir oynayan oyuncu da Crow var. Arkadaşlar öldüm maalesef. Arkadaşlar elmaslarım gitti. Bu arada arkadaşlar fark edenler varsa <laughs> Army'yle bir tanesinin ismi Jimin. Çok seviyorum onu da. Au.
How you are arkadaşlar. Arkadaşlar bütün elmaslar şu anda bende neredeyse. Biz kazanacağız arkadaşlar. İnşallah ölmem zaten. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar maç bitti. Biz kazandık. Yıldız oyuncu ve arkadaşlar iki maç oynadık. Bir tane daha oynayalım. Birinin ismi Pepe arkadaşlar. Ah öldüm be. <clears throat> Star öldürdüm. Şöyle. Abi arkadaşlar öldüm. Ama şimdilik biz önde gidiyoruz. Hayır. Son elması ben aldım. Evet arkadaşlar elmasın şu anda çoğu bende. Şöyle. Ve evet arkadaşlar yine biz kazandık. Ve yıldız oyuncu da benim. Çok iyi oynadım arkadaşlar. O yüzden yıldız oyuncu ben oldum. Ve 3 maçta kazandık. Ama arkadaşlar çıkmam gerek.
<clears throat> Şimdi bir tane biraz da hep elmas kapmaca oynadık. Şey oynayalım arkadaşlar o zaman. Bir tane de sıcak bölge oynayalım, dikkat. Bu sefer de ama bunu oynamayalım arkadaşlar. Ay ekran doldu, pardon. Barley oynayalım. Evet ettik o ile. Neyse arkadaşlar, biz kendimiz oynayalım. Ben ilk şu tarafı geçireceğim hele. Ah be arkadaşlar, hemen öldüm. Şöyle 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 şöyle. Ah be arkadaşlar. Öldürdü bizi. Hayır arkadaşlar. Şöyle. Biz kazanıyoruz şu anda. Hadi arkadaşlar 97, 98, 99 ve 100 arkadaşlar. Biz kazandık yine. Yıldız oyuncu Ömer oldu. Olsun. Yine de biz kazandığımız için iyiyiz. 14. rütbeye geçtik. Oynama amacıma ben ulaşmadım mı? Aa, arkadaşlar şu üstteki açılmamış. Hadi o zaman bir tane daha oynayalım ya da o ile biz tekrardan şey oynayalım. Bu sefer de eski karakterimizden Nita'yla oynamak istedim.
Kazanırız bence. Aa, onlarda da Nita var arkadaşlar. Ama öldüm. <clears throat> Şu anda az bile olsa biz kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an biz kazanacağız gibi hissediyorum ben. Ve evet arkadaşlar, yine biz kazandık şimdi. Yıldız oyuncu başka bir oldu ama olsun. Hemen arkadaşlar şunu alalım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Eğer video beğendiyseniz like atıp lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür videolar için daha çok gelebilmesi için sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.